Selamlar arkadaşlar. Hamster Kombat'tan bir açıklama geldi. Size onları açıklayacağım. Şimdi hemen videomuza geçelim. Sizler de beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız da beni mutlu edersiniz. on bin abone olmamıza gerçekten az kaldı. Ee, değerli C E O'lar, web sitemizdeki yol haritasını güncellediğimizi ve Hamster ekosistemi için planlarımızı gösteren teknik incelememizi yayınladığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Her oyuncuya ortak başarımıza katkıda bulunduğuna inanıyoruz. Bunu yansıtmak için toplam token arzının yüzde altmışını topluluk dağıtımına ayırdık. Yakında oyunun gelecek ikinci sezonunu kapsayan kapsamlı bir tokenomik dökümü yayınlayacağız. Hamster, e, Hamster Token Airdrop'u blockchain dünyasında benzeri görülmemiş teknik açıdan karmaşık bir girişimdir. E, yüzde altmışı topluluğa dağıtılacak bu güzel haber. Fakat listelenmeye yönelik hala bir açıklamaları yok arkadaşlar. E, anlık fiyatta yükselişe geçmiş bu arada, bilginiz olsun. Listelenme öncesi böyle şeyler olacak. Yani sıfır otuz sıfır kırkları belki göreceğiz. Onlar da listelenmenin, e, büyük bir habercisi olacak, bilginiz olsun. Anlık durumlar bu. Yeni kartlar geliyor zaten sürekli. Almayı unutmayınız arkadaşlar. Şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ben de nadir de olsa giriyorum. Şu kart özellikle inanılmaz bir saatlik kazanç veriyor. Almayı unutmayınız. on arkadaş istiyor ama. Lord Ligi'nde artı on bindeyim yine. beş milyon iki yüz elli sekiz binlik saatlik kazancım var. Sizler ne kadar kastınız ve kasmaya devam ediyor musunuz? Yorumları herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere değerli.